Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Mericin sevgilisini, Erkan Mericin nesini çok sevdiğinizi sordular ve Erkan Mericin sevgilisi ise böyle cevap verdi. Ben bunun yani Erkan Mericin sesini çok sevdim, gülüşünü çok sevdim. Bunun için de onu çok seviyorum, çok da mutluyuz ve her zaman ilişkimiz hakkında sorular soruyorlar. Fakat biz ilişkimizi gündemde, magazinde yaşamak istemiyoruz dediler. Arkadaşlar, biz de onlar mutluysa ne mutlu bize diyoruz ve ilişkilerinde onlara başarılar diliyoruz arkadaşlar. Sizlere de yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür